Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir Pi Network videosu ile karşınızdayım. Bildiğiniz üzere kanalımda Pi Network ile alakalı videolar paylaşıyorum. Siz de eğer Pi Network ile ilgileniyorsanız kanalıma abone olup videoları beğenirseniz, izleyip faydalanırsanız memnun olurum. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Arkadaşlar son paylaştığım videomu, yani şurada hemen e, Pi Network Nicolas KOKKALİS soruları cevaplıyor. K Y C piyasa migrate son durum nedir merak edilenler isimli videom. Ee, hemen bakıyorum. yedi yüz altmış üç görüntüleme almış. Fakat iki dakikalık bir ortalama izleme süresine sahip. Arkadaşlar bu videonun bu kadar az izlenmesi nedeniyle bu videonun altyazı okumak istemedikleri kişilerin altyazılı olduğunu görüp de sesli olmadığını anladıkları için izlemediğini düşünerek aynı videoyu sesli olarak tekrar yapmaya karar verdim. Şimdi arkadaşlar bu videomuzda neler var? Öncelikle videoyu açmadan önce size bundan bahsedeyim. Birinci soru, K Y C kimlik doğrulamasını yeniden gönderme şansı olan kullanıcılar ne kadar süre beklemeli? İkinci soru, inaktif kullanıcılar, yani sürekli Pi Network'e girmeyen, aktif olmayan kullanıcılar nasıl doğrulama yapacaklar? Bu kişilere bildirimler nasıl gidecek? Üyeler referanslarını K Y C'ye davet edebilecek mi? Bu ve benzeri özellikler, güncellemeler ne zaman gelecek? K Y C doğrulayıcıları ödüllerini ne zaman alacak ve doğrulama başına kaç pi kazanacaklar? K Y C beklemede, K Y C takılı kalmış ve benzeri sorular nasıl çözülecek? Beklemede ve takılı kalmış sıkıntısı aynı mı? K Y C'de hangi aşamadayız? Toplam kaç doğrulayıcı var? Bütün doğrulamalar insan tarafından mı yapılıyor yoksa makine tarafından da yapılan doğrulamalar oluyor mu? Ana ağ istatistikleri ne durumda? Ana ağ geçen Pi'ler istatistikleri nedir? Kilitli olanların çoğunluğu ne kadardır? Ve ana ağa aktarılan pi'lerin yüzde kaçı kilitlidir? Yüzde kaçı kaç aylığına, kaç yıllığına kilitlidir? Arkadaşlar bu Pi Network'ün e, arzı ve fiyatı konusunda bize bilgi verecek. Şimdi arkadaşlar videoyu başlatıyorum. Videonun sesini kapattım. E, kimlik doğrulamasını yeniden gönderme şansı olan kullanıcılar bir şans daha elde edebilmek için diyor. Yeniden kimlik doğrulama yalnızca birkaç durumda kullanışlı bir seçenek olabilir. Örneğin algoritmanın yüzlerini tanımakta zorlanması durumunda yeniden fotoğraf gönderilebilir. Bu durumda pek çok kişi doğrulamayı tamamlar. Evet, devam ediyoruz. Bu kontrol sisteminde büyük bir güncelleme olmadığı sürece örneğin görsel tanımlamada yeniden gönderim çok da işe yaramaz diyor. Durduruyorum arkadaşlar videoyu. Arkadaşlar yani diyor ki K Y C'niz reddedildi. Reddedilme sebebi görselinizin, fotoğrafınızın, kimliğinizin doğru okunmaması, net olmaması veya yanlış kimlik seçilmesi gibi durumlar. Diyor ki burada siz eğer aynı doğrulamayı güncelleme yapmadan tekrar gönderirseniz diyor, bu yeniden gönderim çok da işe yaramaz diyor. Eğer bir kişi isim değişikliği sebebiyle beklemede ise isim değiştirme özelliği gelene kadar beklemeli. Arkadaşlar bu da çok önemli. K Y C bana gelmiyor diyorsunuz veya K Y C'yi gönderdim onaylamadı diyorsunuz. Eğer profilden isim değişikliği talebinde bulundu iseniz K Y C'nin size gelmesi zaten şu anda mümkün değil. Çünkü isim değiştirme özelliği gelene kadar kullanıcılar beklemeli diyor. Geçiyoruz. Evet, geçmesini bekliyoruz şu anda. Bu kişilere bir doğrulama hakkı daha vermek sorunu çözmez. Sadece bir kere daha doğrulama ile uğraşmış olurlar. Yeni açıkladığım gibi bir faydası olmaz diyor yani eğer aynısını gönderirse. Ancak yeniden doğrulamanın kullanıcılara yardım edeceği durumlarda dahi bu hakkı verirken dikkatli davranmalıyız. Yani tekrardan doğrulama verdiğimiz kişilerde çok daha dikkatli davranıyoruz. Sahte hesaplara sistemden geçmek için bir şans, şans daha vermek istemeyiz diyor. Devam ediyoruz. Bu videomuz bu şekilde olacağı için biraz uzun olabilir ama sabırla dinlemenizi istiyorum arkadaşlar. Aklımızda soru işareti kalmasın. Ekibin inaktif kullanıcıları kimlik doğrulamasını tamamlamak için uyarma planı var mı? Onları S M S veya mail yoluyla mı uyarabiliriz diyor. Soru bu. Cevaba geçiyoruz.
Evet, aslında bu özellik tamamlanmak üzere. Stabilite sorunları çözüldükten sonra kullanıma açılacak diyor. Yani S M S ve mail yoluyla Pi Network'ten gelecek olan güncelleme ile bildirim almaya başlayacağız arkadaşlar. Evet, burayı durdurmayı unuttum. Bir dakikanızı rica ediyorum. Evet. Güncelleme güncelleme ne zaman gelecek? Biz de sabırla bekliyoruz. Geçiyoruz. Nerede olduğunu tam hatırlamıyorum. Belki ana kontrol listesindedir demiş. Son adım takımımızı kimlik doğrulamaya davet etmek diyor. Evet. Ee, referans takımını kimlik doğrulamaya davet etmek. Bu özellik inaktif veya kimlik doğrulaması yapmamış kullanıcı doğrulama için uyarmayı kolaylaştıracak diyor. Bir bakıma merkeziyetsiz bir motivasyon sistemi diyebiliriz. Aynen öyle. Arkadaş arkadaşı motive ediyor. Her kişi kendi ekibini kimlik doğrulamasını tamamlamak için motive ediyor. Çünkü o kişilerin bonusları da kendi ekiplerinin kimlik doğrulamalarına dayanıyor. Yani onlar doğrulama yaptıkça bize bonus gelecek. Düşündüğümüz sistem PIN benzeri bir bildirim sistemi. Mail ile bilgilendirme sistemine de açığız ancak kurulumu biraz zaman alacak. Yine de milyonlarca kişiye S M S göndermekten daha mümkün diyor. Yani mail göndermek daha cazip geliyor diyor. Bana da S M S cazip geliyor. Fikir sizin arkadaşlar. Yorum sizin. Geçiyoruz. Doğrulama aşamasında görev alanlar ödüllerini ne zaman alacak? Soru bu. Cevaba geçiyoruz. K Y C ekibi şu anda eforlarını kimlik doğrulaması yapan ilk kullanıcıların önünü açmak için harcıyor. Yani K Y C doğrulamaları için efor sarf ediyoruz. Sebeplerini az önce saymıştım diyor. Kullanıcılar açısından beklemede ve takılı kalmış durumları aynı gözükse de altyapıları mühendisler için çok farklı. Yani K Y C hala beklemede görünen kişi ile K Y C'si takılı kalmış durumlar farklıdır. Bunların altyapıları da farklı. Mühendisler için, inceleme yapan mühendisler için de çok farklı diyor. Tek bir çalışmayla tüm kullanıcıları onaylayamıyoruz. Her kullanıcı için çeşitli çalışmalar yapmamız gerekiyor. Bu yüzden de zaman alıyor. Bu yüzden sürekli takılı kalmış kullanıcılar duyuyorsunuz. Bazen algoritma, bazen insan hataları yüzünden bu kullanıcıların sorunlarını hızlıca çözmek için uğraşıyoruz diyor.
Doğrulayıcı ödülleri her başarılı doğrulama için havuza bir pi eklenerek hesaplanıyor. Özellikle de ağ taşımaları aşamasında. Her doğrulama için bir pi ödüyoruz. Bunu kastediyor. Peki doğrulayıcılara ne kadar verilecek? Bu havuz hiçbir zaman azalmayacak ve zamanla büyüyecek. Çünkü yalnız yalnız da özür diliyorum, oraya hemen geri geçeceğim. Yalnızda, yalnızca doğrulayıcının ödülleri için kullanılacak bir havuz. Yalnızca doğrulayıcının ödülleri için kullanılacak bir havuz. Doğrulama yaptıkça havuz büyüyecek. Doğrulayıcıların yaptığı bütün işler, kontroller vesaire gibi sistemde kayıtlı durumda ödül dağıtımı için bütün veri elimizde diyor. Yani ödül dağıtımındaki bütün veriler adaletle dağıtılacak diyor. Veriler elimizde diyor. Ödüller doğrulama kontrolleri tamamlandıktan sonra dağıtılacak. Onaylanmaması gereken onaylanan ve ödüllendirilememesi gereken, ödüllendirilmemesi gereken bazı onaylar, doğrulamalar var diyor. Bu K Y C süreci daha stabil hale geldikten sonra yapılacak. Yani ödüller K Y C süreci daha stabil hale geldikten sonra normal yoluna K Y C'mizi yapıyoruz, onaylanıyor, yapıyoruz, onaylanıyoruz. Bu süreci geldikten sonra yapılacak. İlk kullanıcıların kolayca doğrulama yapabildiği ve takılı kalmış kullanıcı sayısı azaldığı zaman diyor ve geçiyoruz. Bu aynı zamanda doğrulayıcıların ödüllerini daha adaletli bir şekilde almalarına fayda sağlayacak diyor. Bunu bahsettim yerine Cem. Şu sıralar K Y C sürecinin başlangıç dönemindeyiz. Şu sıralar K Y C sürecinin başlangıç dönemlerindeyiz. Ağ hareketlerinin sık olduğu dönem. Şu anda mesela diyoruz ya arkadaşlar, K Y C'de hangi durumdayız? K Y C'de ne durumdayız? Hangi aşamadayız? Gördüğünüz gibi cevabı veriyor. Şu sıralar diyor. Yani son bir hafta on gün içerisinde bu videonun çekildiğini, bu soruların cevaplandığını düşünürsek, şu sıralar K Y C sürecinin başlangıç dönemlerindeyiz. Ağ hareketlerinin sık olduğu dönem diyor. Daha sonraki süreçlerde onaylanabilir olarak görebileceğimiz bazı doğrulamalar bu dönemde reddediliyor diyor. Yani daha sonraki süreçlerde belki onaylayabileceğimiz şeyler bu dönem reddedildi. Dediğimiz gibi havuz yalnızca onaylanan doğrulamalar için ödenen pi'ler ile oluşuyor. Geçiyoruz. K Y C doğrulayıcıları ile alakalı çok soru var anlaşılan. Bu o yüzden yoğun olarak cevap veriliyor. Ancak biz doğrulayıcıların yaptığı tüm işlerin ödüllerini vereceğiz. K Y C sonucu negatif olsa bile. Yani şunu diyor. Yanlış kimlik göndermiş adam veya kimlikteki fotoğrafla e, normal fotoğraf eşleşmiyor. Biz diyor bunu onaylamadı şahıs, e, doğrulayıcı.
Yine de diyor onaylamadığı halde biz onun ödülünü vereceğiz. Çünkü diyor bizim için doğru bir iş yaptı. Yanlış olan bir kimliği onaylamadı diyor. Bu yüzden onu ödüllendireceğiz diyor. Geçiyoruz. Örneğin bir doğrulayıcı birkaç doğrulama negatif sonuç verdiyse bir doğrulayıcının yaptığı işin de ödüllendirilmesi gerekir. Çünkü sistemin düzgün çalışmasına destek olmuştur. Yeni verdiğim örnek gibi bir açıklamada bulunuyor. Daha büyük bir veri havuzuyla çalışmak ödüllerin daha adaletli hesaplanmasına yardımcı olacak. Çok basit bir örnek vereyim demiş. on K Y C başvurusundan üçünün onaylandığını varsayalım. Bunu doğrulayıcılar için açıklıyor arkadaşlar. Bu cevaplar doğrulayıcılar için. Bu işi de on tane doğrulayıcı tamamlamış olsun. Tabii bu sadece bir örnek. Normalde her doğrulamada birden fazla doğrulayıcı çalışıyor. Basit olması için on diye varsayıyorum. Bu iş sonucunda havuzdaki üç pi on doğrulayıcıya paylaştırılır ve her doğrulayıcı sadece sıfır nokta otuz üç pi kazanır. Ancak ilerleyen dönemlerde sistem geliştikçe on başvurudan dokuzu onaylanacak ve bu sefer her bir doğrulayıcıya sıfır nokta dokuz pi dağıtılacak. Yani şu andaki, e, bin doğrulama yaptıysak muhtemelen iki yüz elli üç yüz pi gelecek gibi görünüyor. Bu iki durumdaki havuzları bir araya getirdiğimizde ise on iki pi'lik bir ödül havuzu ortaya çıkar ve bu havuzdan yirmi doğrulayıcının her biri sıfır nokta altı pi ödül kazanır diyor. yirmi doğrulayıcının on iki pi'lik bir doğrulamadan. Daha da düştü seviye. Bu seviyede ilk durumdaki negatif sonuçlar yüzünden sıfır nokta üç pi ödül alacak olan doğrulayıcıların ödülleri artmış olur. Yani sıfır nokta üç vermişti, sonra havuza dahil etti, daha da düştü. Bu havuzları birleştirmenin ve ödülleri daha sonra dağıtmanın kullanıcılara sağlayacağı faydaları açıklamak için verdiğim basit bir örnekti diyor. Beklediğimden düşük geldi arkadaşlar. Toplamda kaç doğrulayıcı var? Yeni bir soru. Şu anda belli bir sayının üstünde doğrulama yapmış olan yedi yüz binden fazla doğrulayıcı var. Yani doğrulayıcı olup da doğrulama aşamasını geçen yedi yüz binden fazla doğrulayıcı var. İnsan müdahalesi tüm doğrulamalarda yer alıyor mu? Evet, şu anda bütün K Y C süreçlerinde birden fazla insan tarafından kontroller sağlanıyor. Ancak K Y C süreci yalnızca insan kontrollerinden oluşmuyor. Tüm doğrulamalar aynı zamanda birden fazla makine kontrolünden de geçiyor. İlerleyen zamanlarda bu sistemin nasıl geliştiğini göreceğiz. Belki tüm kontrollerin yapay zeka tarafından yapılıp insan kontrollerinin yalnızca yapay zekanın emin olamadığı durumlarda devreye girdiği bir sisteme geçeriz.
Bu sistem doğrulayıcılar açısından da çok faydalı olur çünkü daha anlamlı işlemleri yapmak için efor harcarlar. Yapay zekanın emin olmadığı kritik doğrulamalarda işleme dahil olurlar diyor. Burada e, teknik hususlardan bilgi veriyor doğrulayıcılar için. Sonuç olarak da doğrulayıcıların aldığı ödül miktarı da yüksek olur çünkü sistemin daha az sayıda doğrulayıcıya ihtiyacı olacaktır. Yani bir doğrulamayı kaç kişi yaparsa o sayıya bölüneceği için diyor. Bu insan makine karışımı sistem yüzde yüz emin olmak için çok önemli diyor. Geçiyoruz arkadaşlar. Çünkü yapay zeka pek çok alanda çok kullanışlı olsa bile yüzde yüz doğru sonuç veremiyor. K Y C doğrulamasının ise yüzde yüz doğru olması çok önemli. Gerçek insanlara ihtiyacımız var. Bu yüzden iki bileşenli bir sistemimiz var. Bu ve sizin de bildiğiniz gibi yapay zekanın evrim geçirecek, geçirerek zekasını arttırması da doğasında var. Yani yapay zeka sizi tanıyor. Tanıdıkça kendini geliştiriyor. Nicolas'ın az önce belirttiği durumda bununla ilgiliydi. İnsanların yaptığı belli işlemleri azaltarak onlara daha kritik durumlarda devreye girmelerini sağlayacak işlev verebilir. Yani aynı anda iki iş yapılabiliyor. Bir, sistem doğrulama kararlarını veriyor. İki, bunu yaparken öğrendikleriyle de kendisini sürekli geliştiriyor. Bu yapay robottan bahsediyor. K Y C doğrulaması hakkında. Geçiyoruz arkadaşlar. Bazı ana ağ istatistiklerini toplulukla paylaşabilir misiniz? Soru, cevap. Bazı, bazı istatistikler şunlar. Şu anda bir milyarın üzerinde ana ağ gönderimi gerçekleşmiş Pi bulunmakta. bir nokta kırk altı milyar civarında diyor. Devam ediyoruz. Ve bunun yüzde sekseni, evet burası da çok önemli arkadaşlar. yüzde sekseni altı ay ve üzeri, gel buraya gitme. Gel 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 gel. Evet, dur buradan. Ve bunun yüzde sekseni altı ay veya daha uzun bir süre için kilitli durumda. bir milyar aktarılmış durumda. bir milyar aktarılmış durumda. Bunun yüzde sekseni yani sekiz yüz milyonun altı ay veya daha uzun bir süre için kilitli durumda. Bu da bizim için güzel bir haber arkadaşlar. Geçiyoruz.
bir nokta üç milyon insanı ana ağa taşıdık. Yani bu bir milyar pi bir nokta üç milyon insana ait. bir milyar pi taşındı. bir nokta üç milyon insan pi ağına ağına taşıdık. Şu anda kimlik doğrulamasını geçen insan sayısı da iki nokta altı milyon olduğunu düşünürsek istatistik verecek. Yani ilk kullanıcıların ortalama bakiyesi sekiz yüz pi civarında diyor. Tabii ki bazıları on pi aktardı, bazıları on bin pi aktardı. Burada ortalama veriyor. Ana ağ taşımalarla ilgili çok özür diliyorum, kaçırdım yorum yaparken. Ee, ana ağ taşımalarla ilgili bazı istatistikler bu şekildeydi demiş. Yeni bir soruya mı geçiyoruz? Evet. Parola girerken klavye dilini otomatik olarak İngilizceye geçir özelliği getirebilir miyiz diye bir soru var. Farklı dillerde farklı karakterler çıkmaması için diyor. Nicolas da güzel bir fikir diyor. Bunu değerlendirebiliriz diyor devamında. Ve pi kazmaya teş- e, izlediğiniz için teşekkür ederiz diyor. Pi kazmaya devam edin diyor. Arkadaşlar videomuz bu şekilde. Videomuz bu şekilde. Ee, umarım ilk videomuzu izlemeyenler, altyazıyı e, izlemekten geri duranlar bu sesli olarak yapmış olduğum videoyu izlerler. Hepinize teşekkür ediyorum. Bol kazançlar diliyorum. Kanala abone olarak videoları beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Bol kazançlar diliyorum.